Hocam, evliya olabilmek için alim olmak şart mıdır diye bir sorumuz var.
İlim gerekir evliya olmaya. Ama o ilim kesbi de olabilir, hak katından da olabilir. Yani cahil evliya olmaz. Cahil evliya asla ve asla olmaz. Ama bu sahip olduğu ilim medreseden okunmuş, üzerine ilmi ledun eklenmiştir. Ya da direkt ilmi ledun kendisine verilmiştir. Böyle de olabilir. Neticede evliya olan, hususen şeyh, mürşid olan zat mutlaka alimdir. Ama dediğimiz gibi bu alimliği medresede okumuştur. Fıkhi konular, nikah konuları, şunlar bunlar. Onları öğrenmiş, sonra peşinden kalbi ilimlere geçmiş de olabilir. Ya da direkt kalbi ilimlere dair Allah katından bir ilim kendisine verilmiş de olabilir. Yani neticede cahil evliya olmaz, cahil mürşit olmaz. Esas bunun üzerinedir yani. Hani birisi medresede okumamış, mürşid olmuş. Medresede okumadan nasıl mürşid olur denmez yani. Mürşid olmak için, alim olmak için medrese okumak mecburiyeti yoktur. Yani medrese okumadan da kalbine ilmin nakşedildiği nice evliya vardır Allah katından. Ve hatta burada sohbetlerde de işledik biz bunu. Yani Ubeydullah Ahrar Hazretleri medreseye gitmiş mübarek de. O zamanlarda medrese okuyan adam tarikata karşı oluyormuş. Medrese başladığı vakitte diyor gözümde bir hastalık çıktı. Dayanamadım, medreseye devam edip ayrılmak zorunda kaldım diyor. Hamd ediyor, iyi ki ayrıldım diye. <laughs> Medresede ayrıldı diye düşün. Neden hamd ediyor? Çünkü o zamanlar medrese okuyanların hepsi tarikata karşı oluyormuş. Şimdi durum böyleyken Ubeydullah Hazretleri medrese okumamışken ya bir ayete bir tefsir yapmış mübarek. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Subhanallah. Hatta biz <laughs> o tefsirin mükemmelliğinden, harikalığından dolayı Osmanlı Ak Dergah'ın mihrabına o ayeti yazdırdık. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Yani hiçbir tefsirde okumadığımız harika bir tefsiri Ubeydullah Ahrar Hazretlerinden duymuştuk o zaman. Hiç medrese okumamış birisi yani. Onun için murşid mutlaka ilim sahibidir ama bu ilim medreseden okumuş, onun üzerine ledun ilmi de eklenmiş olabilir ya da direkt ledunni ilimden Allah katından kendisi kalbinden akşedilmiş de olabilir.
Hocam sorumuz şöyle. Hayatta zevk alıp da kendime maksat koyacağım bir şey bulamıyorum. Sonunda ölümle yok olacak işte diyorum. Ya da sonumu düşünüyorum. Erdim muradına sonra deyip soğuyorum. Tek Allah rızası için bir şeyler yapmak var içimde. Ama onda da bazen istikrar sağlayamıyorum. Ne önerirsiniz?
Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Allah Celle ve Ala bunu ezelde söyledi. Sen zaten dünyevi hangi lezzete erersen er. Geçen birisi söylemişti. Bu boksör Mike Tyson herhalde. Malik Abdülaziz miydi onun ismi? Ne yapmıştı onun ismini? Tam hatırlamıyorum şimdi.
Allah beni her şeyi vermekle cezalandırdı gibi bir söz söylemiş. Yani bu imtihanın böyle yaptı. Ne imtihanın? Öyle bir zenginim ki her istediğimi alabiliyorum. Bu çok ağır bir imtihan. Her istediğini yapabildiği için artık istediği bir şey kalmıyor. Bu sefer ne yapacağını şaşırıyor. Eroin, meroin el atıyor bu sefer. Zararlı zararsız demeden yani. Ağır bir imtihandır bu yani. O imtihanda işte Allah'ı bulan buluyor Celle ve Ala. Bulamayan zaten mahvoluyor gidiyor. Şimdi insanın ruhu sınırsız mutluluk ister. Bitişi olmayan bir bereket arar, huzur arar. Onu da bu dünyanın malında, mülkünde bulamazsın. Şeyh Nazım Hazretleri'nin çok güzel bir sohbeti var buna dair. Diyor ki adam diyor mesela balı çok seviyor. Getirirler ona böyle. Bal mı çok seviyorsun oğlum? Evet çok seviyorum amca. Al bakayım bir kaşık ye hadi. Bir kaşık verdi ona diyor. Sonra bir kaşık daha ye. Bir kaşık daha ye. Amca yeter daha ye. Ya bir kaşık daha ye. Bir kaşık daha yedi. Ondan sonra bir kaşık daha ye dediğin zaman ya öldürsen beni yemem der. Dünyayı örnek anlatırken böyle anlatıyor. Tamam mı Şeyhimiz Hazretleri? İşte dünya böyle. En sevdiğini fazla verdikten sonra ebedi billah istemez onu yani. Dünyadaki zevklerin hepsi böyledir. Kadınsa aynı. Yemekse aynı. Refahsa mutlulukla aynı. Bir telefon, son model telefon. Alacağım, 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 yırtar kendini. Aldı. Bir hafta geçmez ondaki hevesinin geçmesi yani. Arabası da öyle, lüks evi de öyle. Neticede bu bize gösteriyor ki bu dünyada ne güzellik yaşarsan yaşa, bu seni tatmin etmeyecek. Ezelde Allah'ın söylediği kelam aynıyla husule gelecek. Tecelli edecek. Ne demek? Kulum ne dünya ne dünyadaki mülk, refahiyet seni mutmain edemez, sana huzur veremez. İstediğin kadar koş peşinde. Huzur bulamazsın. Nerede bulacaksın huzur? Beni zikretmekte, benimle olmakta bulacaksın. İstikrar diyor ya arkadaş. İstikrar istiyorsan istikrarlı kullar olacaksın. Sadık kullar olacaksın. Tek başına olmaz bu iş. Allah'ın sadık kullarıyla oturacaksın. Onlarla zikredeceksin. Sınırsız mutluluk isteyen Allah Celle ve Ala. Onda bulur, başkasında bulamaz. Çünkü sınırsız güzel, sınırsız mükemmel olan, sınırsız ululukla donanan tek zat Allah'tır. Subhanahu ve Teala. Ondan başka her şeyin bir haddi var, bir sınırı var. Onun için ondan başka şeyler insanı tatmin etmez. O nura gitmek içindir Resul-i Ekrem, o nura gitmek içindir Efendimizin halifeleri. Bize o nuru göstermek için yani. O arkadaş da böyle yapacak yani. Dünyanın hangi nimetine erersen er, o seni mutlu etmez, tatmin etmez. Allah'ı zikretmekle, Huzur bulursun ama o zikri de ehlinden gider öğrenirsin. Onlarla oturur, onlarla kalkarsın. İnşallah.